Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bu hafta üçüncü kez sizlerleyim. Yani çok hızlı ve çok iyi bir şekilde videolar üretmeye devam ediyorum. Umarım desteğinizi veriyorsunuzdur çünkü şu anda Growtopia'da adam akıllı içerik üreten yok ve Growtopia çöplüğe doğru gidiyor. Ben de bunu kurtarmaya ve hala eski kitleyi toplamaya, eğlendirmeye çalışıyorum arkadaşlar ki o yüzden Private sunucusu da açtık zaten, biliyorsunuzdur. Şimdi videonun biraz içeriğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videoda sizlere Growtopia'daki moderatörlerin ne gibi yetkilerinin olduğunu, neler yapabildiklerini falan filan göstereceğim. Hatta örnek olarak İnsanları banlayacağız, işte kazino oynatanların kazino worldlerini kapatacağız. Ondan sonracıma işte oto yapanları gideceğiz, farklı yerlere pullayacağız, trolleyeceğiz, banlayacağız falan filan. Yani gerçek Growtopia'daki bir mod gibi davranacağız ve oynayacağız arkadaşlar. Fakat videoyu geçmeden önce arkadaşlar birazdan sizlere çok önemli bir duyuru yapıyorum. Yani o bölümü mutlaka izleyin derim. Yani orada şu dakikayı atlayabilirsiniz diyorum ama yani çok sıkıldıysanız, sadece videonun amacındaysanız, sadece moderatörlerin yetkisini falan filan merak ediyorsanız oradaki dakikayı atlayın. Yoksa atlamayın arkadaşlar, orayı mutlaka izleyin. Çünkü bu private sunucusuna girmek için orayı dinlemeniz gerekiyor. Orayı dinlemezseniz private sunucusuna giremezsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce sizlere birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Hem de birkaç şey değil, bayağı şeyden bahsedeceğim. O yüzden videoya geçmeden önce yani burayı dinlemek istiyorsanız tabii ki dinleyin. Dinlemek istemiyorsanız ekranda yazan dakikaya gidebilirsiniz. Çünkü biraz uzun olacak. Oradan direkt eğlenmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Fakat merak ediyorsanız ki önemli bir yer, burayı da dinleyin. Arkadaşlar şimdi bu konu hakkında çok fazla soru geldi. O yüzden buna değinmek istedim. Yani Ace konusu arkadaşlar. Herkes Ace'i merak etti. İşte Ace ne olacak? Private açmışsınız. Private'e abonüyorsunuz. Ace'le ilgilenmiyorsunuz. İşte Ace'de mağdurlar olabilir. İşte şöyledir böyledir. O yüzden Ace'ten bahsetmek istedim. Bu videoda sizler için kısa bir şöyle anlatayım, özet geçeyim arkadaşlar. Ace'i bırakmıyoruz. Nasıl bırakmıyoruz? Yani şöyle, biliyorsunuz Akif scam atmıştı ve büyük bir scam atmıştı ve biz bu scam'i beklemeyi düşünmüştük. Herkese reflemeyi, herkesin deposunu vermeyi düşünmüştük. Eğer bu başka bir kazino sahiplerinin başına gelseydi tabii ki böyle bir şey yapmayacaklardı. Bizim gibi reflemek istemeyeceklerdi. Fakat biz sizin mağdurluğunuz için istemiştik. Yani sadece depo isteyenler için söylüyorum bunu. Akif'in yani depo çalma olayından bahsediyorum. Fakat onları veremedik. Çünkü hani bizim de cebimize bir para gelmedi team'den. Biz de saldık. İşte okullar başladı. Ondan sonra World'deki insanlar azaldı. Biz reklamlayamadık. Video atamadık falan filan derken team iyice çöküşe geçti arkadaşlar. Bu yüzden cebimize gram D L girmedi. Gram para girmedi. O yüzden veremedik yani, yapacak da bir şey yoktu. Bazıları işte scam'dir, şudur budur dedi ama öyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Başka bir team olsa işte biri scam atmış, ref yok derdi geçerdi. Biz reflemek için elimizden geleni yapıyoruz yani. Ve buna da devam edeceğiz. Ace'in çöktüğü, işte battığı falan filan da yok. Çünkü bu haftadan sonra tekrar devam edeceğiz. Private için birazcık salmıştık. Videolarda reklamlamaya, işte ilgilenmeye, uğraşmaya devam edeceğim yani, haberiniz olsun. Ben bu videoyu attığımda muhtemelen ya Ace düzene yavaştan giriyordur ya da düzene yavaştan sokacağızdır yani arkadaşlar. Sizler sayesinde, biraz desteğiniz sayesinde de yavaş yavaş Ace de düzelmeye başlayacak. Yani burada sadece private söz konusu değil, ikisiyle de ilgilenmeye başlayacağız. Private'den bahsetmek gerekirse de arkadaşlar, private bu videoyu siz izlerken arkadaşlar saat akşam altı yediyi geçmediyse private hala açılmamıştır. Koşun. Çabuk koşun. Çünkü altı yedi gibi betadan çıkacak, açılacak. World'leri kapmanız lazım. Kapamazsanız çok da zengin başlayamazsınız. Ha tabii bu videoyu izleyenler yine çok şanslı.
Çünkü bu private çok büyüyecek, çok iyi yerlere gelecek. Çok iyi yerlere geleceği için hani bu videoyu ilk izleyenler her şekilde şanslı. Çünkü bu private'e erkenden başlayan herkes şanslı yani. Çok büyük hedeflerimiz var. İşte buradaki D L fiyatının yani gerçek D L fiyatıyla piyasasının böyle uyuşmasını falan filan bile düşünüyoruz arkadaşlar. Öyle fikirlerimiz, işte aracılık fikirlerimiz falan filan da var. Yani private'in özelliklerini zaten sunucuda girdiğiniz zaman Discord sunucusuna aşağıdan linklerini bıraktım. Oradan da katılıyorsunuz zaten. Sunucuya oradan girmeniz gerekiyor. Orada zaten beta duyuru diye bir bölüm var. Oraya okuduğunuz zaman arkadaşlar beta duyuru bölümünü işte diğer sunuculara göre avantajlarını, yeniliklerini falan filan görebilirsiniz zaten. Çoğunuz biliyordur eğer geldiyse. Hala gelmeyen varsa da aşağıdan katılmayı unutmasın. Çok uzattım biliyorum. Uzatmamın şerefine neyse bu çekiliş kısmını o zaman ileride söyleyeyim arkadaşlar. Videoya geçelim. Arkadaşlar önce sizlere Growtopia'daki moderatörler adam nasıl banlıyor onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben Growtopia'da hep banlanıyordum biliyorsunuz. Yani Growtopia'nın saçma rezalet bir sistemi. Yani ilk yani ban yiyişimde çok haksız yere ban yemiştim. Sonra ban evading dalgası olmuştu. O dalga sayesinde her açtığım hesap ban yiyordu arkadaşlar. Sonra işte kazino işlerine falan filan girmiştik yani. Şimdi arkadaşlar adam mesela burada Throxy görüyor, tamam mı? Yani moderatör geliyor burada Throxy görüyor. Yani görünmez bir şekilde işte isterse aşağı iner isterse yukarı çıkar. Fark etmez. Adamın üstüne şöyle anahtara basıyor arkadaşlar. Punish you diyor buradan. Buradan geliyor arkadaşlar, isterse banlayabiliyor işte buradan süreli bir şekilde. İsterse susturabiliyor ki ben hiç susturulmadım. İsterse curse atabiliyor, isterse de I P ban atabiliyor. Bana ne yapıyordu adamlar? Tok kardeşim kafama I P banı yapıştırıyorlardı. Bak ne oldu, adam ban yedi. Art auto banned by system arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde ben kaç kere ban yemiştim. Yani banlama sistemi bu şekilde. Banı nasıl geri açıyorlar? Şöyle göstereyim. Unban art dokuz. Şu an arkadaşımızın banı açıldı. Yani bu kadar basit aslında banı açmak ama benim banım hiçbir şekilde açmamışlardı. Aynı şekilde işte Beyaz Kurt'un banı olsun falan filan diğer YouTuber'ların hiçbir şekilde banı açılmamıştı bu şekilde. Kolay olmasına rağmen. Ama hani belki gerçek Growtopia'da farklıdır bilemem ama yani kardeşim burası gerçek Growtopia'dan daha iyi görüyorsunuz. Şöyle marketini göstereyim arkadaşlar. Şunun güzelliğini göstereyim. Şöyle buy sistemini, kategorisini göstereyim arkadaşlar. Buradan istediğiniz yerden eşya seçebiliyorsunuz falan filan derken arkadaşlar üstüne bir de şöyle şirket sistemi göstereyim arkadaşlar size. Şirket arayüzüne hoş geldin patron işte falan filan, görevlere bakalım arkadaşlar. Şirketin için on kişiyle işbirliği yap, işte şirketin bitince Grow Token kazanıyorsun tut falan filan. Bir sürü şey yaptık arkadaşlar private sunucusuna. Neyse çok reklam gibi olmasın. Birinci videoyu izlerseniz zaten özelliklerini göreceksiniz. Şimdi çok araya sokmayayım bunu. Bir de böyle özel private'in şeyini atarım belki videosunu. Eğer çok istek gelirse özelliklerini falan filan. Yani sadece kısa bir özetini geçeyim arkadaşlar. Siz bana güvenin. Sadece sunucuya gelin. Yani bak bana güveniyorsanız, yalan söylemediğime inanıyorsanız hemen söyleyeyim sizlere. Böyle bir private sunucusu şu anda yok arkadaşlar. Böyle gelişen bir sunucu yok. Böyle yapılmış bir sunucu yok. Tasarımları bu kadar güzel olan bir sunucu yok. Bu kadar yani özen gösterilmiş bir sunucu yok arkadaşlar. Sırf işte server'ın ekonomisi için bile yani çalışanımız var. Yani sırf böyle gidip adam full B G L droplamasın falan filan diye. Şu an ben yaptım. Niye yaptım? Zaten şu an beta'dayız. Daha sunucu açılmadı. Zaten o uzun kısımda bahsettiğim yeri dinlediyseniz zaten görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Neyse şimdi farklı bölgede gidelim. Bakalım bir. İşte oto yapanlara bakalım arkadaşlar. İlla ki yapıyorlardır şu an. Şöyle oto yapan iki kişi buldum arkadaşlar. Yani bu arada hani bunları kolay bulmuyorum arkadaşlar. Siz de çok kolay buluyormuşum gibi gözükebilir ama yani bayağı videonun arka planında şu an uğraşıyorum. Siz kesik kesik izliyorsunuz tabii. E, bir zahmet bir like atın. Neyse solda Mert şimdi oto yapıyor. Sağda da Mete.
Şimdi biz sunucumuzda otoyu yasaklamadık yani. Otoyu ban sebebi yapmadık yani. Tak diye kafasına banlayabilirdik ama banlamıyoruz öyle bir sunucumuzda Growtopia'daki gibi. Bizim insafımıza kalmış bu. İstersek işte world ban atarız. İstersek çekeriz, istersek kickleriz, trolleriz. Yani biz de böyle. Ya da salarız kendi kafasına oto yapsın, hani biraz gelişsin. Şimdi arkadaşlar Mert'i aldım ben. Hop kardeşim canım çekti, buraya pulladım. Bak Mert şu an kendi kafasına takılıyor orada. <laughs> Mert nereye vuruyor Mert? Arkadaşlar Mete'yi de buraya çektim. Bakın şu an havaya sıkıyorlar resmen. Aha Mete hala kırıyor lan. Lan Mete World'ü kırıyor. Mete ne yapıyorsun? Dur gel McPlant'ı kır bakayım, kırabiliyor musun sen? Çekelim şöyle. Arkadaşlar Mete'ye McPlant'ı kırdırıyorum hazırsanız. Aha kırıyor. Vallahi kırıyor McPlant'ı. Kıramadı lan, yazık. Dur arkadaşlar çok zekiyim. Abi çok zekiyim. Arkadaşlar Growtopia'daki hiçbir moderatör benim kadar zeki değil. Niye biliyor musunuz? İzleyin şimdi kanıtlıyorum arkadaşlar. Bu arada niye bu kadar az online demeyin. Ya beta'dayız oğlum, kaç kere söyleyeceğim ya. Allah Allah. Neyse World'ün sahibi kimmiş arkadaşlar? Bakalım bir. Şöyle şunu bir çıkartalım. World'ü kırmayalım yanlışlıkla. World'ün sahibi Mert'miş. Mert'in gelmesi lazım ki oto yaparken ona kırdırabilelim. Abi Mert çıktı ya. Zeki olduğumu şöyle kanıtlayacaktım arkadaşlar size. Mert'i buraya pullayacaktım. V L'yi kıracaktı oto yaparken. Çok efsane olacaktı da. Ya sanki World kırma yeteneğim yokmuş gibi adama kırdıracağım şimdi. Hazır mısınız? İzleyin. Bak şimdi. Ne yapıyoruz? İlk önce şurayı kıracağız. Lan adam ölme bir ya. Ne kadar beceriksiz bir insansın sen Mert. Adam hala ölüyor ya. Kardeşim ölmesene ya. Devam et otaya. Devam et kardeşim. Devam et. Topla gel. Hı, tamam arkadaşlar başladı otaya, tamam mı? Adam sola doğru vuruyor. O yüzden şurayı kırıp altına dirt koyup burayı da kırıp burayı pullayacağız. Tamam. Abi devam etsene ya. Niye duruyor oğlum bu? Sağa vurmasın, sola vursun. Helal helal, evet sola vur. Vur oğlum, başla artık. Şunu yapacağım diye var ya. Hah başladı arkadaşlar. Hop hop. Çabuk çabuk. Hop lan pulla. Tam buraya pullayabilecek miyim? Dur. Görmedi, tamam sıkıntı yok. İzleyin arkadaşlar. Hop pull. Abi ne kadar zekiyim ya. Hop kardeşim world'ü kaptım söyleyeyim. Lan kırmadı, kırıyor. Kırıyor vallahi kırıyor. İstemeden de olsa kırıyor şu an. Lan. Niye kıramıyor? Ha World'de McPlant falan var diye kıramıyor sanırım. Neyse şimdi çıkalım buradan. Bu arada hani gerçek G T'de de abi böyle mi yapacaksınız falan filan. Hayır. Şu an eğlencesini yapıyoruz yani, öylesine. Siz görün diye size gösterirken hem de eğlenelim diyorum. Ondan böyle yapıyorum yani. Yoksa gerçek sunucumuza geçtiğimizde böyle troller olacak tabi ama yani world kırmayız yani, abartmayalım şimdi. Şimdi bakalım arkadaşlar world'lere. Böyle bir world var. Ha, burada kurucularımız var. Çalışıyorlar arkadaşlar sunucu için. Yani sunucu beta'da zaten. Siz de beta'dayken gelip gelişmesine yardımcı olabilirsiniz diyecektim bug'lar için falan filan ama artık yani bu videodan sonra zaten beta bitmiş olacak. Neyse şöyle bir start'a gidelim. dört kişi var burada. Takılıyorlar. Şimdi şöyle bir online yazalım. Size başka bir şey göstereceğim şimdi arkadaşlar. Hatta şöyle gidelim direkt. Şöyle bir world vardı arkadaşlar. Kazino açmışlardı. Orayı banlamak istiyorum. Bak kimse yok world'de. Slash nuke'ydi sanırım. Hop bakın arkadaşlar, Casino world'ünü banlattım. Şu anda nüklemiş olduğum Ace C S'ne kimse giremiyor. Ben dışında kimse giremiyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Hemen şöyle sizlere örnek göstereyim. Beyler world'e girebiliyor musunuz şu an? Deneyim bir.
Giremiyoruz.
Peki buranın e, nuke'ünü ben nasıl geri açacağım? Ha tamam yaptım. Gel bir.
Bu
Gel gel. Şimdi arkadaşlar sizlere Growtopia'daki moderatörlerin nasıl D L, B G L kastıklarını gösteriyorum hazırsanız. Şimdi Eymen'i çektim buraya, tamam mı? Eymen sen hoster değilsin. Sen bir player'sın. D L droplayacaksın buraya. Lan kırdım yanlışlıkla. Neyse dur alta şey yapalım. Sen bir oyuncusun, tamam mı? Sen D L droplayacaksın. Alperen sen de adminsin kanka, tamam mı? Beni görmüyorsun. Hadi oynat bakayım. İzleyin şimdi arkadaşlar. Admin World'e geliyor. Hani diyordunuz ya böyle tam B G L droplandığında, D L droplandığında neden işte world ban yiyor falan filan diye. Çünkü bu yüzden arkadaşlar, tesadüf değil. Yani moderatör world'e geldiği için görüyor dropladıklarını. Nuke atıyor. Sonra ne yapıyor? Hop ghost'u kapatıyor. Hop keyifler yerinde. D L'yi alıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Ha bak aldım arkadaşlar. Biraz bekleyince aldı. on D L beleşten kazanmış oldu mod. Ve yani normalde moderatörlerin gerçek Growtopia'da B G L D L üretme etkisi yok diye biliyorum. Yani çok üst yetkiler olmadığı halde yani. Ve bu şekilde adamlar D L, V L kasabiliyor yani. Growtopia'da mod olsan böyle kaç tane world'e nuke atsan, D L toplasan zengin olursun. Şimdi yani böyle durum. Şimdi arkadaşlar başka ne göstereyim sizlere? Ha bu arada arkadaşlar şunu göstereyim. Hani kazinolar illegal, banlıyoruz. Yani sunucumuzda böyle olacak ama yani bu world'de oynayabileceksiniz. Kazino world'ünde direkt düz kazino yazıp burada oynayabileceksiniz. Neymiş? Hop Discord G G slash growplay arkadaşlar. Bakın yazıyor burada. Hop burada da görüyorsunuz yani. O yüzden oradan girip direkt sunucuya girebilirsiniz. Neyse başka ne göstereyim? Bunu da gösterdik. Bunun hani moderatörlükle bir alakası yoktu ama yine de göstereyim dedim arkadaşlar. Şimdi başka bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir komut var ama bu Growtopia'da var mı bilmiyorum. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bazı YouTuber'lar private YouTuber'ları çekmiştir. Slash S P K yazıyorsunuz. Pablo. Oyuncunun ismini yazıyorsunuz. S A yazıyorsunuz. Ona bu şekilde yazı yazdırabiliyorsunuz. Ve bunun sayesinde çok fazla troller ortaya çıkıyor. Yani bununla gerçekten çok eğlenebiliyorsunuz. Yani bizim private'imizde biz çok eğlendik bunun sayesinde yani. Çok şey yaptık arkadaşlar, şimdi anlatmıyorum ama. Adam da as yazdı yani, gördü bunu. Alışmış artık adam, doğasında var yani artık beta'da olduğu için. Neyse başka ne göstereyim. Arkadaşlar bakın bir tane daha world bulduk. Şöyle adam Reme oynatıyor arkadaşlar. World'ün adı da Reme yani, bildiğin adam Reme yapmış. Burada C S'ni oynatıyor. D L droplattırıyor. Şimdi bu world'ü de mi banlasak, ne yapsak? Bir ufaktan trolleyelim arkadaşlar. Neler yapabiliyoruz? Yetkilerimize bir göz atalım. Şimdi Punish View dedik. Adamın envanterine bakabiliyoruz bir kere. Bunu bilin. Yani adamın envanterinde bak üç B G L varmış. iki yüz otuz D L varmış. Envanterinizi insanlar görebiliyor. Başka ne varmış? I P ban atıyoruz işte. Curse, mute, ban. Yani bunlar var. Bir de fake autoban var. Her neyse burayı kapatalım. Başka nelerimiz var? Tıklayalım. Yani bu bu arada bizim private'imize özel. Bu arada arkadaşlar bizim private'imize söylemeyi unuttum. Bu şekilde hani her şey Türkçe. Buradan Türkçe alabiliyorsunuz. İşte buradan şifre değiştirebiliyorsunuz direkt menüden. Buradan dil değiştirebiliyorsunuz. Tekrar İngilizce alabiliyorsunuz. Bakın İngilizce oldu. Bunlar bize ait özellikler. Şimdi lan ikisi de dropladı. Dur. Ne yapacağım biliyor musunuz? İzleyin şimdi. Oo Eymen on dokuz vurdu. Reme'de arkadaşlar on dokuz üç x oluyor. Bakalım atacak mı limon? Yoksa scam mı atacak? Scammer mıymış yoksa değil miymiş? Ha ikisini mi V S attırıyor? Yok. Vurdu. yedi. Aha vermesi gerekiyor şu an Eymen'e. Bakalım verecek mi üç katını? üç x yaz Eymen. üç x yaz. Vermezse banlıyorum adamı. Verdi lan. Harbi verdi lan. Neyse her şekilde banlamam lazım sonuçta benim bunu. Aa bakalım dur. Adama trust test yapacağız. Hazır mısın Eymen?
Hazırım.
Eymen. Dur. Aynen. Oraya geç.
Yap yap.
E, droplama butonuna bas. elli B G atacağım ben. Ya da dur daha fazla atalım. yüz elli B G atacağım.
Atıyorum ben. Attım. Enter enter. Aha eben diyor. Bak beni görmedi. Tamam. Kandı arkadaşlar, güzel. Al onu. Oha adam trust çıktı beyler. Ama yani betadayız. Gerçek private olsa hemen kapar. Go yaz, go go. <laughs> Harbi almıyor lan. Aha C E O geldi. Reis bu kim? Gaz var mı? Dur C E O'ya bir şeyler yazdıralım arkadaşlar S P K ile. S P K C E O. Ee, Throxy abone olun. Like atın. Destek verin. En iyi YouTuber kardeşim. Yazdırdık şöyle. Bakın yazı gözüktü. Her neyse. Dur bu rolde de banlıyorum arkadaşlar. İzleyin şimdi. Dur biri bir şey droplasın. Aha drop dedi. Hemen dropla da bir banlayayım kardeşim world'u.
Hemen dropla yüz elli B G L.
Bak tam adam alırken nuke atacağım. Hop. Oy oğlum çok iyi oldu bak. Bunu göstermem çok iyi oldu. Gördünüz arkadaşlar, nuke attığınız zaman bu şekilde adam tam dropladığında tam B G'de gözüküyor, world gidiyor. Yani bildiğin gerçek Growtopia'da da bunu görüyorlar insanlar. Sonra ben geliyorum buraya. Hop. Hüptürüyorum arkadaşlar. Yani başka başka diye diye arkadaşlar, yani beynim yandı artık. Beynim şişti. Bir sürü şey göstereceğim diye çok şeyle uğraştım. Yani beta olduğu için sunucu zaten bir sürü şeyle uğraşıyoruz. Geliştirmeye çalışıyoruz. O yüzden videoyu çok uzun tutamayacağım. Yani bakın şu özellik var bir de, böyle istediğiniz kadar zoomlayabiliyorsunuz. İsterseniz dünyanın öbür ucuna vurabiliyorsunuz. İsterseniz istediğiniz yere blok koyabiliyorsunuz. Yani bunun sınırı yok. Bakın arkadaşlar buralara koyabiliyorum. Yani hileymişim gibi. Yani istediğiniz item alabiliyorsunuz. Yani modlarda öyle ama yani çok üst yetkilerde öyle. Growtopia'nın sahiplerinde falan filan o yetkiler var mesela. Başka neler var? İşte bu kadar yani arkadaşlar. Özetle moderatörler böyle yani. Yani adamların hayatı yok, geliyorlar işte world'lere nuke atıyorlar, alıyorlar falan filan. Growtopia'daki modlar böyle. Şimdi Beyaz Kurt'un işte benim falan filan çoğu YouTuber'ın sevmediği yani moderatörler var. Hatta Emre'nin bir tane sevmediği vardı, hatırlamadım şimdi ama yani adam sevmemekte haklı mesela yani. Sebeplerine geldiğin zaman cidden haklı. Yani çok normal arkadaşlar. Mistios mesela durduk yere ban atıyor yani gerçek Growtopia'da insanlara falan filan. Yani oyunun boku çıktı, herkes bırakıyor abi. Yani işte piyasası olsun, ekonomisi olsun. O yüzden hani böyle bir şey yapalım dedik. Hem de eğlencesini yapıyoruz burada işimizi. Let's go o zaman. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar sunucuya da. Seviliyorsunuz. Video like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.